Selamun Aleyküm değerli aziz arkadaşlar, değerli dostlar. Hepinize merhaba, iyisiniz inşallah. Ee, bugün geçen günden bir kontrol yapmıştık karniyol damızlık arımıza. Kontrollerimizi yaparken sanki böyle yumurtaya hazırlanmış gibi bir durumu vardı. Ee, tabii yumurta yoktu. Bu arada oksalik asit uygulamamızı da yaptık çok şükür. İyi de bir verim aldık. Neticelerini aldık. Ee, dolayısıyla bugün onu bir bakacağız ki yavruya girmiş mi? Çünkü iki üç günden bu yana güzel bir polen akışı var. Ee, bu polen akışına rağmen bakalım arılarımız gün dönümünden önce yavruya girmiş mi diye bir tecrübe edinmek amaçlı bakacağız. Yöremizde gerçekten arı, arı ölümleri çok fazla değerli dostlar. Arı, Rize arı mezarlığı diyelim tabiri, kaba tabirle. Ee, dolayısıyla arılarımızı mesela kestane balını sağdıktan sonra kapatıyoruz. Bir de Mart'ta Nisan'da arı uyusun. Böyle bir artık bu zamanda şimdi ve buradamızda böyle bir algı yok. Arıcı artık şu hava şartlarında rüzgarına göre yelken açacak. Eğer eski hesaplardan gidersek, kulaktan dolma bilgilerimizden gidersek, kendi uygulamalarımızı yani kendi bilgilerimizin doğrultusunda, tecrübelerimiz doğrultusunda yap, yapmazsak bir dahaki arılarımızın çıkması gerçekten çok güç arkadaşlar. E, diyeceksiniz ki niye? Gerek yem tüketiminde, gerek, gerek varroa mücadelesinde hakikaten üstün bir performans e, sergilemek gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak bir dahaki yıla gerçekten arılarımızı arı mezarlığına Rize'yi çeviriyoruz. Arılarımızı öldürüyoruz. Yani bu şöyle diyeyim, yani gerçekten yüzde seksen, yüzde doksan ölen arılarda e, yani tabiri caizse hani mekanik üzerinde mekanik araçlar hani derler ya ki kullanıcı hatası. Bizde de bak, bakıcı hatası diyelim. O yüzden arılarımızı telef ediyoruz. Değerli dostlar, kestane sağımından sonra hemen bakımlara başlarsak, arılarımızın gerekli varroa ve e, stok anlamında mücadelemizi devam ettirirsek, e, ta ki Kasım, Aralık bu aylara kadar, eğer mevsim böyleyse, ama böyle değilse başka bir taktiği geçiyoruz. O zaman arıyı kendi haline bırakıyoruz stoğuyla beraber, çünkü tüketim olmayacak. Tüketim olmayan yerde bakımında bir anlamı yok. Ama tüketim varsa muhakkak arılarımıza bakım yapacağız. Bu sıcaklıklar gayet normaldir. Bugün yirmi derece bir sıcaklık var. E, kovanlarımızı açsak bile tekrar arılarımız o propolis'i orada bu sıcaklıkta çok rahat bir şekilde işleyebilir, kapatabilir. Yani fazla bir e, zarar vermiş olmayız. Ama eğer bakmazsak, e, hani kovanlarımız uyuyor diye bırakırsak bir dahaki seneye de artık Allah kerim, bakalım ne olur. Dolayısıyla fazla sözü uzatmıyorum. Mevzu aslında çok uzun, çok derin. Ben sizleri bugünkü yaptığımız bakım videosuyla baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bismillah. Evet değerli dostlar. Her hayrın başı. Bismillah. Evet. Bu karniyol damızlık kovanımız. Şöyle son kontrollerini yapıyoruz. Bakın arı hava sıcak nasıl dağılmış üzerinde. Yani işte havalar soğuk olsa bu arımız bugün salkıma girmiş olacaktı. Ama bizim şimdi bugünkü mevzumuz, geçen günkü kontrollerimizde yavru hazırlığını görmüştük. Bakalım arımız yavru atmış mı, yavruya girmiş mi? Bu güzel bir e, kendisi için stok bal. Şimdi geçen günde kontrollerimizde yine yemini de bakmıştık. Bakalım ne kadar tüketmiş. Evet. Burada maşallah burada çok güzel bir stok balı var. Gayet yeterli. Evet, buralarda polen ve yine bal. Yine açık bal ve kapalı bal, çok güzel bir stoğu var. Buna geçen günlerde varroa için oksalik asit uygulaması yapmıştık. Daha evvelinde kekik yağı kullanmıştık. İşte bakalım ne kadar tesirli olacak. Evet, burada da çok güzel yine bir maşallah şey var. Açık bal e, efendim. Kapalı bal, yine açık bal. Şu bölgede polen ve kapalı balımız var. Bu arımıza bu stok çok çok güzel. Ee, fazla tüketememiz çünkü zamanı da ben buna yine kekle destekleme yaptım. Keki yiyince çok stoğundan da tüketmemiş. Bu karniyol arımız. Evet.
Burada polen var. Polenin etrafında yer hazırlamış ama günlük günlük henüz burada yok. Evet, kraliçemiz değerli dostlar burada, maşallah çok güzel bir kraliçesi var. Bakın arılar her yeri temizlemiş güzel. Ee, herhalde öyle tahmin ediyorum ki gün dönümünü bekliyor şu anda. Bakın temizlik yapılmış. Yeri hazırlamış ama arımız henüz daha yumurtaya başlamamış. Gün dönümünü bekliyor bu arı. Öyle tahmin ediyorum ki çok kısa bir süre sonra yumurta atmaya başlayacak. Evet. Buralarda söylediğim gibi poleni e, stoklamış. Çok güzel bir şekilde. Üstü kapalı bal. Arımızın gerçekten e, yem düzeni, yem stoğu çok güzel. Buralarda blok bal var. Bu arı Allah nasip ederse Mart'ta, Nisan'da, yani Şubat'tan sonra, Şubat'la beraber çok güzel bir şekilde yavruya girecek. İnşallah bundan güzel güzel kızlar alacağız. Bakın çok güzel bir bal stoğu. Doğru dostlar, bu kendisinde yoktu. Şerbetle, katı şerbetle ve e, üzerine kek koyarak güzel bir stok yaptırmışız.
Diğer bu çerçevede böyle. Arımız buraya yemlemeye gelmiş. Bakın arka tarafta da aynı şekilde. Arımızı görüyorsunuz. Nasıl yem tükettiği de burada belli değerli dostlar. Onun içindir ki zamanında yaptığımız beslemeyle arımızı çok rahat bir şekilde kışlayabiliriz. Değerli dostlar, arılarımıza yem vermekten çekinmeyin. Yem vermekle arımız ölmez. Karadeniz bölgesinde bu zamanda yem, yem verilmez e, hesabı yapan belki arkadaşlarımız olur. Verin arkadaşlar. Neden? Arımız uçuş yapıyorsa arımız uykuda değildir. Dolayısıyla zaten soğukta, kışta, karda, buzda arının yani dışarıda kar var, var ise bu arımıza zaten şey vermiyoruz. Evet, şunu kapatalım. Bu o zaman arımıza yem vermiyoruz. Çünkü arımız felç olma durumu olabilir. Yani uçan arıların, eski arıların, genç arı da pek etkilenmiyor ama eski tarlacılarımız yine de kovana lazım. Felç olabiliyor. Dolayısıyla yemsiz arıyı öldürürüz ama yem vererek arıyı arkadaşlar öldüremeyiz. Bu bir gerçek. Onun için yemi eksik etmeyeceğiz arımızda. Değerli dostlar, siz de öneri ve görüşleriniz varsa videonun alt bölümünde, mesaj bölümünde muhabbet misali yazarsanız inşallah memnun oluruz. Biz de bilgimiz dahilinde cevaplarız, veririz ve sizlerden de özellikle bilgi almak amaçlı video, şey, videonun altındaki yorumlarınızdan inanın istifade ediyoruz. Bir başkaları da arkadaşlarımız da istifade ediyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.